Willy, mutlu olmak için insana on saniye yeter. Nasıl? Her zamanki gibi gülümseyerek, benim gibileri düşünerek diye cevap verdi. Her şey hayata bambaşka açılardan bakan iki insanın karşılaşmasıyla başladı. Eskiden çok başarılı bir sporcu olan ancak şimdilerde kendi köşesine çekilmiş, temizlik görevlisi olarak çalışan Willy'yi yeniden hayata bağlamak, kendisi de ağır bir hastalıkla savaşan bir meleğin görevidir. Uzun bir yolculuktan sonra son durağı Anderson olan genç göçmen, Willy'yi hayata bağlamaya çalışırken kendi geçmişindeki düğümleri çözebilecek mi? Birbirlerinin yaralarına merhem olan, iki yaralı ruhun sınırları aşan dokunaklı hikayesi okurların kalbinde kendine mutlaka bir yer bulacak. Çünkü hiç kimse kendi meleğiyle karşılaşmadan bu dünyadan göçmez. O melek ister bir insan olsun, ister bir kitap. iki bin on altı iki bin on sekiz yıllarında Azerbaycan'da bestseller olan bu kitap, binlerce insana umut vermiş, hayata tutunma sebebi olmuş, hatta pek çok kişiyi intiharın eşiğinden döndürmüştür. Bu şehirde kimse yok mu? Umudunu kaybetmeden kanserle ve hayatın zorluklarıyla savaşan herkese ithaf edilmiştir.